Ne kadar da güzel bir gün. Şuna bakın, şurada çok zengin bir adam var. Ver bakayım şu çantayı. <laughs> Hemen kaçmalıyım hemen. Buraya getir hemen paraları.
Oha, hırsız adamın parasını çaldı. Gel buraya seni pis hırsız.
Zengin oldum, zengin oldum. <laughs> Olamaz, hırsız paramı çaldı.
Beyefendi beyefendi, siz iyi misiniz? Siz iyi misiniz? Polis arayalım mı?
Ya sen zaten zenginsin, neye üzülüyorsun?
Of ya, içindeki paraya üzülmüyorum. İçinde çok önemli fotoğraflar vardı. Bir daha asla geri gelmeyecek. Şu an o fotoğrafları geri alabilmek için var ya, neler vermezdim neler.
Neler vermezdim mesela yani?
O çantayı bulup bana getiren kişiye var ya, ne istiyorsa verirdim.
Neyi istiyorsa mı?
Ama yok, gitti. Her şey gitti.
O çantayı bulup sana getireceğiz. Koş!
Abi ben bu tarafa gidiyorum, sen de diğer tarafa git.
Tamam Ertuğrul, dikkatli ol.
Videoyu çok ufak bölüyorum arkadaşlar çünkü Robux'larımı nasıl alıyorum size göstermek istiyorum. Sizler de Vatan Game'den uygun ve güvenilir bir şekilde Robux satın alabilirsiniz. Robux'unu satın aldıktan sonra gerçekten hızlı bir şekilde kodunuz size teslim ediliyor. Ve bu kodu da gösterdiğim şekilde Roblox içinde Robux'a çevirebiliyorsunuz. Gerçekten çok pratik. Sizler de hem Robux satın almak hem de bana destek olmak için açıklamadaki linkten siteye kayıt olmayı unutmayın.
Acilen saklanacak bir yer bulmam lazım. Acele etmem gerekiyor. Şurada bir çiftlik var. Sanırım orada saklanabilirim. Çabuk olmam gerekiyor. Acele etsem iyi olacak. Hava kararmadan saklanmam lazım. Hayatım kurtuldu. Oh be, çok para var burada. Geceyi bu çiftlikte atlatacağım. Burada beni kimsecikler bulamaz. Yarın etraf sakinleştiğinde de buradan çıkarım. Yukarı katta samanlıkların arasına girmeliyim. Orada uyuyabilirim. Bayağı da yoruldum ama sonunda hayatım kurtuldu. Şimdi tek yapmam gereken etrafın sakinleşmesini beklemek. Beni asla bulamayacaklar. Sonra da kaçıp gideceğim bu şehirden ve kendime yeni bir hayat kuracağım. Sakincene beklemeliyim. Sadece sakincene beklemeliyim. Panik yapmaya gerek yok. Hiçbir şey olmayacak.
O adamı hemen bulmalıyız. Fazla uzaklaşmış olamaz.
O pis hırsızı derhal bulmalıyız. Göz göre göre adamın paralarını çaldı. Neredesin sen? Neredesin? Çık ortaya.
Ya biz bu adamı nerede bulacağız? Her yerde olabilir. Ama o zengin abiyi mutlu etmemiz lazım. Hem belki de bize ödül bile verebilir. Hadi Erto, bulursun o hırsızı. Hadi Erto.
Şuna bak ya, yer yarıldı da içine girdi sanki. Hiçbir yerde yok bu adam. Ama ne yapıp ne edip onu bulmamız lazım. Üstelik zengin adam onu bulan kişiye çok büyük bir ödül vereceğini söyledi. Ne istersek yaparmış. Şimdi mantıklı düşünmek lazım. Eğer bir hırsız olsaydım ve kimsenin beni bulmamasını isteseydim nereye giderdim? Tabii ki de kimsenin gitmeyeceği yerlere giderdim. Ama bu şehri bilmiyorum ki, daha yeni taşındım. Herhangi bir yerde olabilir işte. Oh, Ertuğrul'un da başı belada olabilir. Keşke onu tek başına bir yere göndermeseydim. Ya onun başına bir şey gelirse? Oh, hayır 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 hayır. Ertuğrul çok akıllı bir çocuk. Kesinlikle kendi başının çaresine bakacaktır. O yüzden şimdi hırsızı aramaya devam etmeliyim. Belki de bu dağın tepesine çıkmıştır, kim bilir.
Hava bayağı bir karardı ve hala hırsızı bulamadım. Abimden de hiç ses yok. Acaba hırsızı bulabildi mi? Ya hırsız abime bir şey yaparsa? Vallahi mahvederim onu. Sabah olmadan onu bulmam lazım. Bir tek şu çiftliğe bakmadım. Kesin burada da değildir ama şansımı denemeliyim. He, burada mısın lan korkak?
Seni. Erkekliğe sığar mı lan milletin parasını çalmak? Korkak seni, neredesin? Hemen çık ortaya.
Bu da ne? Kim geldi buraya? Nasıl buldular beni? Sessiz olmalıyım, sessiz olmalıyım.
Neredesin korkak, neredesin? Milletin parasını çalmayı biliyorsun ama korkuyorsun milletten.
Bu bir çocuk sesine benziyor. Ne işi var bunun burada? Benim para çaldığımı nereden biliyor? Kim bu çocuk?
Of ya, sanırım o hırsızı hiçbir zaman bulamayacağız. Hiçbir yerde yok çünkü. Sanırım yapacak bir şey yok. Hırsızı bulamadık. Bari kardeşimi bulayım. Hava bayağı geç oldu. Of be of of, en başından beri onu tek başına göndermemeliydim. Küçücük çocuk gecenin bu saat dışarıda ne işi var? Hem de bir hırsızın peşinde. Ya o hırsızı bulduysa ya başı beladaysa her şey olabilir. Oo, en iyisi bir an önce kardeşimi bulayım. Ertuğrul, sesimi duyuyor musun? Neredesin? Saat çok geç oldu. Yanıma gel.
Aa, buranın üst katı da var. Buradasın değil mi eşşoğlu eşek? Adam sen çık karşıma. Of ya, hiçbir zaman bulamayacağız galiba bu adamı. Abim beni şimdi de merak etmiştir. Olamaz, ne oluyor?
Sen kimsin be velet? Ne işin var? Niye beni arıyorsun?
Bırak beni seni pis hırsız.
Demek beni yakalayacaksın ha? <laughs> Şuna bak, eli kadar çocuk benim peşime düşmüş. Ne oldu şimdi, ben seni yakaladım.
Erkekler sığar mı lan arkadan saldırmak?
Ne yani, gerçekten beni yakalayıp alt edebileceğini ve polislere teslim edebileceğini mi düşünüyordun?
Bırak beni hemen, erkek gibi dövüşelim.
Acilen bu çocuğu ortadan kaldırmam lazım. Yoksa beni ispiyonlayacak ve hayatımın sonuna kadar hapse gireceğim. Şimdilik onu şu direğe bağlasam iyi olacak.
Bırak beni.
Heh, şimdi ses de çıkaramazsın, hareket de edemezsin. Bakalım nasıl kurtulacaksın. Şimdi tek yapmam gereken sabaha kadar beklemek. <laughs>
Oo, artık korkmaya başladım. Ertuğrul neredesin? Oo, benim zavallı kardeşim. Kim bilir şu an nerelerde. Ha, o da öyle. Dostum tam şurada hırsızı gördüm galiba. Çiftlikte saklanıyormuş demek ki. Tamam, o halde önce şu hırsızı yakalayayım, ondan sonra kardeşimi bulurum. Seni gidip pis hırsız. Çık hemen ortaya, gördüm seni. Buraya kadar yakalandın, çık diyorum. Ha, Ertuğrul. Ertuğrul, senin burada ne işin var? Ne oldu sana? Ne oluyor burada? Aa.
Demek abi kardeş beni yakalayabileceğinizi zannettiniz ha? Alın size.
Tamam, hırsızsın, milletin parasını çaldın, bunu kabul edebilirim. Ama kardeşimi böyle bağlayıp ağzını bantlamanı asla kabul edemem. Al bakalım şunu.
Aa, al bakalım.
Aa. Aa. Aa.
Aa!
Ha, bekle kardeşim, onun işini bitireceğim, sonra seni kurtarmaya geleceğim. Azıcık daha dayan.
Aa, kaçmam lazım. Yoksa başım çok büyük belaya girecek. Paraları bırakıp kaçmam gerekiyor. Aa, aa, çok acıyor.
Dur bakalım, nereye kaçtığını sanıyorsun?
Bırak peşimi, ne istiyorsun benden? Bedelini ödeyeceksin.
Olamaz, silah var.
Her şeyi mahvettin, her şeyi. Ne güzel buradan kaçıp çok zengin olacaktım. Hiçbir derdim kalmayacaktı. Sen ve kardeşin her şeyi batırdınız. Şimdi bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Aa, sakin ol, sakin ol, tamam tamam, sakin ol, sakın bir saçmalık yapayım deme.
Artık çok geç. Madem ben yandım, sen de yanacaksın. Kahramanlık yapmaya çalıştınız, bedelini ödeyeceksiniz. Son duanı etsen iyi olur. Elveda.
Aa!
Ertuğrul.
Abi bak silahı aldım.
Ha, şunu bana doğrultmayı kes. Beni mi vuracaksın?
Ne bileyim ben daha önce silah kullanmadım ki. Al şunu.
Ha, kardeşim hayatımı kurtardın. Sen olmasaydın az daha bu adam beni mahvedecekti. Son anda yetiştin.
Ah, sen nereden çıktın velet son anda? Nasıl kurtuldun?
Sen kimin abisine silah çekiyorsun birader?
Hemen şimdi polis arayıp ihbar edeceğim. Bunu hapse atsınlar. Alo, polis karakolu mu? Evet beyefendi, buyurun. Şehirdeki kapkaççıyı yakaladık. Terk edilmiş çiftliğin orada. Onu etkisiz hale getirdik. Derhal buraya bir ekip istiyoruz. Tabii ki beyefendi. Bekleyin orada, sakın ayrılmayın. Hemen polisleri yolluyorum. Tamam, çabuk olun çabuk.
Hayır hayır, bırakın beni, bırakın gideyim, bırakın.
Abi sal şunu, ben bundan kafes dövüşü yapacağım.
Oo, hayır Ertuğrul, kendine gel. Polisler birazdan burada olacak.
Olamaz olamaz, her şeyi mahvettiniz. Bırakın beni diyorum, bırakın.
Vay be kardeşim, ikimiz birlikte o adamı bulduk.
Ama çantayı hala bulamadık.
Tamam, hırsız buradaysa çantada buralarda bir yerlerdedir demektir. Hadi onu bulalım.
Kesin üst katta bir yere sakladı.
Tamam o zaman biz de üst kata bakarız. Hadi gel, fazla uzaklarda olamaz.
Bir an önce o çantayı bulup zengin adama vermeliyiz. Aa, burada bir şeyler var.
Al hemen onu, işte bulduk.
Abi işte çantayı buldum.
Vay helal be. Oh, hadi dostum, zengin adam bizden haber bekliyor. Bir an önce karakola gidip şu çantayı teslim edelim. Koş.
Ama adamın kafasına zort diye nasıl atladım?
<laughs> Fenaydı. Aha, zengin adam işte orada bizi bekliyor Ertuğrul. Hadi ona çantasını verelim.
Abicim al şu parayı, bir daha sakın bu kadar parayla dışarıya çıkma.
Ben size nasıl, gerçekten nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Ben bir daha bu çantayı geri alamam zannetmiştim ama siz bir şekilde onu buldunuz.
Senin yüzünden az kalsın ölüyorduk.
Aa, gerçekten başımıza gelmeyen kalmadı. Neyse ki ucuz atlattık. İşte söz verdiğimiz gibi çantanı getirdik. Hadi kardeşim gidelim.
Durun durun, nereye gidiyorsunuz? Geri gelin hemen.
Ha, ne oldu?
Ya yine çantanı mı kaybettin ya kardeşim, 2 saniyede kaybetme ya.
Bakın, benim için önemli olan şey para değil. Ben zaten çok zenginim. Bu çantanın içinde çok önemli resimler vardı. Ve sizler bu çantayı bulup bana getirmek için hayatınızı riske attınız. Size borçluyum.
O zaman 10 TL ver de ekmek alalım.
Evet dostum, kardeşim haklı. Yani bir 10 lira ateşlersen 8 lira falan da olur. Tamam 7,5 lira da anlaşalım. Ver de bir ekmek alalım ya.
Size 10 TL değil, 10 milyon TL veriyorum.
10 ne?
10 milyon dedi de bu bildiğimiz 10 milyon 10 TL yani değil mi?
Size hediye olarak 10 milyon TL veriyorum. Alın bu parayla ne istiyorsanız yapın.
Ya bak kardeşim, şaka mı bu? Sosyal deney mi yapıyorsunuz?
Bak abicim, eğer şaka falan yapıyorsun hiç komik değil, tamam mı? Bugün yeterince yoğun bir gün geçirdik zaten. Bu devirde kim kime 10 milyon TL veriyormuş ya?
Ben çok zenginim. Bu benim için hiçbir şey. Ama sizin yaptığınız, benim bu çantam için hayatınızı riske atmanız paha biçilemez bir şeydi. O yüzden bu çantanın içindeki paralar artık sizin. Sizler çok iyi insanlarsınız. Kendinize dikkat edin.
Abi şu paraya bak, boyum kadar.
Evet dostum, sonunda zengin olduk bir anda.
Ama biz bu kadar parayı ne yapacağız ki?
Kendimize bir ev alabiliriz. Hatta bir araba da alırız. Sonra da seni okula kaydederiz.
Yes be yes.
Hadi kardeşim gel, ev almaya gidiyoruz.
Yes!